Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ten Years Challenge yapacağız. Özgür Genelci, bu challenge sana gelsin. On yıl önceki fotoğrafını göster.
Merhaba Deniz Ayvaz. Duyduğuma göre bana ten Years Challenge'da meydan okumuşsun. Ve meydan okumanı kabul ediyorum. İşte on yıl önceki halim. Ve şimdi ben de sana meydan okuyorum Yağız Kılınç. Bana on yıl önceki resmini göster.
Merhaba sevgili arkadaşım Özgür Egenalcı. Duydum ki Ten Years Challenge'da bana meydan okumuşsun. Meydan okumanı kabul ediyorum. İşte bu da benim on yıl önceki fotoğrafım. Şimdi de ben de sana meydan okuyorum Leya Kırşan. Bana on yıl önceki fotoğrafını göster.
Merhaba sevgili arkadaşım Yaz Kılınç. Duydum ki bana ten Years Challenge'da meydan okumuşsun. Meydan okumanı kabul ediyorum. Bu da benim on yıl önceki fotoğrafım.